Mandalina on dört doksan beş. Evet. Portakal alacağız. altı doksan beş. Evet. Salatalık on beş doksan dokuz. Evet. Domates de dokuz doksan. Biberlere bakalım. Sivri biber yirmi dört elli. Badem salatalık yirmi dört, şey yirmi yedi doksan. Yani şu. yirmi yedi doksan. Biberler de yirmi dört elli. Yani bu. Tavuk etlerine bakalım. Bu hindiymiş. Hindi sote göğüs. Bakın elli bir doksan yazıyor. Yine bakın hindi bu da. But o da yetmiş iki yirmi. bir kilo yüz otuz gram. Arkadaşlar bakın burada inek peyniri diyor. üç yüz elli gramı. on dokuz doksan yani şu. Çok bir fiyat diyoruz. otuz dört doksan. Evet. Neymiş? Orta boy yumurta. Yani şunlar. otuz adet var. A sınıfı. otuz dört doksan fiyatı. Kestane bakalım. Ee, Almanya'da çok fazla var. beş yüz elli sekiz gram bakın şurada yazıyor. Evet. otuz altı yirmi dört yani yarım kilodan biraz fazla. Fiyatları bu.
Evet, burada domates bakalım. Bakın burada kilosu on beş doksandan on doksan. Ne kadarmış? Evet. Bakın burada da birim fiyatı var. Evet, bir de bunu alacağız. Aldık. Bunlar da yağ fiyatları. Evet, on doksan dokuz, on iki elli yazıyor Besel'in. on üç doksan beş yine Besel'in. Klasiği var on iki elli. Evet, şunu aldık. Evet, on doksan dokuz, dokuz yirmi beş. Beyaz peynir fiyatlarına bakalım. Burada yeni kaşar da var, beyaz peynir de var. Arkadaşlar doksan dokuz, yetmiş yedi, doksan dokuz, yüz on iki. Evet, fiyat arkadaşlar bunlar. kırk dört var, yüz yirmi dokuz var. Bu da altmış iki, doksan.
Tamam. Yeterli. Yeterli.
Çok sağ olun. Şimdi şuraya koyalım.
Tamam, şurası.
Evet arkadaşlar bunlar da.
Burası kuzu değil mi? O, o taraf dana. Yok, şurası dana. Buyurun. Ha, değil mi? Burada süt var. Gel, gel şurada süte bak.
Evet, şekerlere bakalım. Evet, Torku bir kilo on bir doksan beş. Irmak on üç elli. Kahve alalım. Hava soğuk olduğu için. Fakat salep. Evet, salep alacağım. Soğuk havalar için çok iyi oluyor. Bakın fiyatı bir elli. Burada altı al beş öde yazıyor. Evet, biz de öyle yapalım.
Evet. Salep e, soğuk havada çok iyi. Bakın çaylarda indirim vardı yüzde elli. Yani Almanya'da olduğu gibi burada da yüzde elli indirimi gördük. Doğuş Black Label. Kaç? on bir doksan. Bakın yirmi beş adet. Doğuş Karadeniz. Onun fiyatı da evet on bir doksan beş. Burada yine siyah çay var Migros'un. O da on yirmi beş. Doğadan var. Bakın burada. on bir doksan beş. Yeşil çay var. on bir doksan beş. Evet, bunların hepsi on bir doksan beş. Evet arkadaşlar. Migros'tan aldığımız ürünler var. Yani abur cuburlar var. Hani kahvaltılık bir şeyler aldık. Bakalım arkadaşlar ne tutmuş. Evet arkadaşlar bakın e, fişimiz burada. Tarihimize bakalım. birinci ayın yirmi sekizi iki bin yirmi iki. Güncel arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ülker kremalı bisküvi yazıyor. Neymiş o? Bakın bu. sekizli paket. Bunu buraya koyduk. Evet on altı elli. Güneş otuzlu yumurta diyor. Evet arkadaşlar onu da buraya alalım. Evet onu da buraya aldık. Burada ne yazıyor arkadaşlar? Bakın e, on doksan yani kilosu. Biz arkadaşlar bir kilo doksan e, gram almışız. Neymiş? Domates on bir seksen sekiz. Evet arkadaşlar o da bu. Bunun fiyatı da burada. Evet onu da hallettik. Ee, ne diyor arkadaşlar bakın. Siyah zeytin. Bakın bir kilosu altmış iki doksan. Biz altı yüz sekiz gram almışız. Bu da arkadaşlar otuz sekiz yirmi dört tutmuş. Evet. Zaten arkadaşlar bakın burada yazıyor. Bunu da hallettik. Burada ne yazıyor arkadaşlar? Bakın helva. Evet Migros'un yirmi iki elli. Evet onu da bulalım. O da arkadaşlar burada. Evet. Helvamızı da hallettik. Evet e, mandalina almışız. on dört doksan beş kilosuymuş. Biz e, altı yüz yirmi, e, altı yüz doksan beş gram almışız arkadaşlar. Bu da on otuz dokuz.
Ben arkadaşlar şuna on lira otuz dokuz kuruş para vermişiz arkadaşlar. Evet, tekrar portakal arkadaşlar. Bu da altı doksan beş kilosuymuş. altı yüz seksen gram almışız arkadaşlar. Bakın burada görüyor musunuz? dört lira yetmiş üç kuruş. Bunu aldık. Evet. Pınar süt bir litre. Evet, o da burada. Ne demişiz arkadaşlar? Burada bir kolamız var. bir litre. Bakın burada. yedi elli. O da burada bir litre. Evet. Burada salep arkadaşlar. Birim fiyatı bir buçukmuş arkadaşlar. bir elli. Biz altını almışız. Fakat arkadaşlar orada şey yazıyordu. Ee, altı al beş öde. Zaten bir buçuktan hesaplarsak arkadaşlar dokuz yaptı. Sanırım indirim olacak daha sonra. İndirime bakacağız. dokuz lira yapmış. Bir tane indirimimiz olacak arkadaşlar. Evet. O da şurada zaten. dört ve altı adet. dokuz lira fakat bir tanesi indirimli olacak daha sonra. Bu da Luna margarinmiş arkadaşlar. iki yüz elli yazıyor. Bu da fiyatı da dokuz yirmi beş. Evet, buradaymış. iki yüz elli gram Luna Klasik. Bu da tamam. Evet, dokuz yirmi beş. Migros'un eski kaşar yirmi beş elli. Evet arkadaşlar, o da burada. Evet, üç yüz elli gramı. üç yüz elli gram almışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi beş elli vermişiz. Ee, Eti Kraks açıl diyor. seksen gramlık. Bu da iki yetmiş beş. Evet. Burada bakalım. Burada haşhaşlı olanı varmış. altı yirmi beş. Arkadaşlar o da buymuş. Neyse. Doğru. Evet. Doktor Oatlet. E, bir, evet, evet, evet arkadaşlar o da burada. Hı hı. Evet, iki paket. bir elli beş, bir elli beş. Evet arkadaşlar toplam fiyatına bakalım. iki yüz on yedi doksan dokuz vermişiz. Fakat arkadaşlar dediğim gibi burada birim fiyatı bir buçuktu. altı al beş ödeydi. Bakalım arkadaşlar. Evet. Orada indirimi var mı? Evet var. Şurada arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Salep. Bir tanesini arkadaşlar indirmişler. Evet. Toplam iki yüz on altı kırk dokuz vermişiz arkadaşlar. Ürünlerimiz bu.
Meyvelerimiz burada. Saleplerimiz burada. Zeytinimiz var. Domatesimiz var. Bisküvimiz var. İçerisinde otuz tane olan yumurtamız var. Evet, bunlar var arkadaşlar. Doktor Oetker ve eski kaşarımız var. Helvamız var. Ve bir de margarinimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yüz on altı kırk dokuz.